Sen gelmeyeceksin. Biliyorum. Yıllar üzerimden geçecek, en şuh kahkahalarını atarak. Ben yine isyan edeceğim. Yokluğum büyüyecek, sebil olacak hayatıma. Gam dağlarının ardına gizleneceğim. Ceylanlar inecek sürü sürü gözlerimden. Yenilgiyi göreceğim yazılmış boşluğa. Ve bu yenilginin ötesinde bir zafer gizlenmeyecek. Biliyorum. Yalnızlığı alıyorum kefen gibi üstüme. Konuşmaların ortasına bir küheylan olup giriyorsun. Hüzzam şarkı gibi kesiliyor bıçakla cümlelerim. Hüzünler yükleniyorum. Aç tutuyor tüm benliğim. Serap oluyorsun, savruluyor düşlerim rüzgarda, yalnızlığım artıyor. Kaf Dağı'nın ardından el sallayan umutlar, benden simurg olmayı bekleme. Uykularıma girdiğini, mısralarıma sindiğini söylüyorum işte. Çok ırmaklar geçti içimden. Ağır, yorgun, çaresizlik çığ oldu, taştı ovalara. Tutunamıyorum işte. Bilinsin hayatıma dair ne varsa bilinecek olan. Güz yaprakları gibi dağılıyorum işte. Sen gelmiyorsun. Cengiz saldırılarına uğruyor şimdi duygularım. Sayfalar dolusu kahır boşaltıyorum yokluğunda. Medcezirlerine dalıyorum hayatın, seni unutmak için. Sen, ey meçhuller ülkesinin baharı, esrik akşamların gizemli yolculuğu. Hayallerim sürgün, dudaklarım titrek, dillerim lal, sen yoksun. Yokluğunda şimdi ben tüm hatıraları boşluğa gömeceğim. Azığım kalmadı, kervanlar almaz derdimi. Yusufçuk kanat vurmaz artık geleceğe. Kuyulardan kimse çıkarmayacak beni. Zeyhaları elimin tersiyle iteceğim. Sen gelmeyeceksin.
Umudun örsünde dövülüyorsun yıllardır. Yağız atlar sulanıyor sabır çeşmesinden. Gül yüzlü yarınlara vuruyorum kendimi. Her yarın sen oluyorsun. Sen gurbet. Akşam olur, dert olur kızıllıklar yansır bulutlara. Sen canım içre, ulaşılmaz bir hasret. Levent oluyor umutlar açık denizlerde peşin sıra. Sana sakladığım şiirler dağılıyor rüzgara. Yelkenler yol alıyor, sen gelmiyorsun. Ben ki varisiyim doğunun ve batının. Sen yoksan kime ne diyeyim? Soylu mecnunluklarım neye yarar sen yoksan? Ürperir mi gelecek için şahdamar? Umut dem tutmaz senden özge. Sen yoksan aşk bir karar. Ağul sohbetler içteyim çaresiz. Avucumda kalan çaresizlik budur sermaye. Düşlerimden kahkahalar derleyenler, yarım kalmış şiirleri siz nereden bileceksiniz? Hatırasız bir geleceğe daha uzamasın artık bu elem. Çorak toprağın sıcak karnına gidiniz. Yalnızlığın adamıdır yazılı kitabem.